Antalya'yı hafta sonu etkisi altına alan şiddetli fırtına ve yağmur Kaleiçi Yat Limanı'nda bulunan teknelere büyük oranda zarar verdi. 3 tekne battı. Tekne enkazları ve fırtınanın sürüklediği atıklar yat limanında denizin yüzeyini kapladı. Konyaaltı sahilinde dev dalgaların etkisiyle sahilin yürüyüş bandına ulaşan kum ve çakıl taşları görüntü kirliliği bıraktı. Büyükşehir Belediyesi ekipleri söz konusu alanlarda fırtınanın hemen ardından temizlik çalışması yaptı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'na bağlı Atık Yönetimi ve İşletmeler Şube Müdürlüğü ekipleri, dev dalgaların etkisiyle parçalarına ayrılıp sular altında kalan teknelerin enkazlarını vinç ve iş makineleri yardımıyla denizden çıkarttı. Denizin içinden çıkartılan tekne enkazları kamyonlara yüklenerek götürüldü. Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı Kıyı Yapıları Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Konyaaltı sahilinde bakım, onarım ve temizlik çalışması yaptı. Dalgaların etkisiyle çimlerin üzerine yığılan kum ve çakıl taşları arazözler yardımıyla temizlendi. Dalgaların tahrip ettiği demir korkuluklar tamir edildi. Peyzaj alanları bakıma alındı.